John Time'dan herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım.
This is your moment, now is your time, so prove yourself and
Bu videoda arkadaşlar bol bol kırmızı şans kutusu açacağız. Yani hemen hemen yaklaşık kaç söyleyeyim size, yetmiş dokuz seksen civarında kırmızı şans kutusu açıyoruz. Ekstradan sizlere göstermek istediğim efsane ötesi, belki de Metin iki tarihindeki en iyi dolunayı göstereceğim. Ee, en iyi dolunay derken arkadaşlar şu manada en iyi dolunay, ortalama ve yan efsun olarak ben daha iyi bir, e, dolunay görmedim. Gerçekten bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Ben bu dolunayı gördüğümde ağzım açık kaldı. Gerçekten o dolunay şaheser benim için. Arkadaşıma da buradan bol bol farmlar diliyorum. İyi farmlar diliyorum. Kendisi düşük level bir karakter, altmış bir level bir karakter. O yüzden dolunay efsane ötesi ve itemleri de sizlere gösterdim. Daha fazla uzatmayalım. Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atarsanız daha iyi videolarla karşınıza geleceğime emin olabilirsiniz. Hadi geçelim şimdi videomuza. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bir lonca arkadaşımın hesabına giriş yaptım. Neden buna giriş yaptım? Öncelikle sizlere simya tanıtımı yapacağım. Daha doğrusu simyaları beraber takacağız. E, altmış bir level karakterde, farmlık bir karakterde en maksimum seviye nereye çıkartılır onu göstermek istiyorum. Dilerseniz eğer bu karakterle kule nasıl çıkılır, örümcek zindanında neler yapar, bir tarz bir ton şey böyle nasıl diyeyim, İmkansız şeyleri bile deneyebiliriz. E, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Öncelikle simya panelini açıyorum. Bir adet e, kusursuz yeşim takılı gördüğünüz gibi. H P'si yok ama olsun. Yüzdelik H P'si var. Şimdi elmasımızı takıyoruz abi. Beceri hasarı ve beceri hasarına karşı koyma. Çift beceri. Şöyle sağ tıkladım. Evet dedim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle ikinci sayfada yok değil mi? Evet, Yakut'a geldik. Yakut'umuz kusursuz. Saldırı, savunma ve ortalama zarar direnişli bir Yakut. Bunu da taktık. Yeşim yok, safir yok. Grana, granamızı da takıyoruz. Arkadaşlar çift atak, iki atak veya üç ataklı bir safir arıyoruz kusursuz. Eğer satanlar varsa Avrasya'da bize ulaşabilirler. Sonra gelelim itemlerine. Bu arada envanterdeki korları görüyorsunuz. Bunları da paylaşacağız. Açacağız daha doğrusu. Ee, bir adet K D P'miz var. elli dört ort yirmi ork. Yani daha üstü var mı bilmiyorum bu efsunlarda. Kaskımız böyle yirmi ölümsüzlü. Zırh. Bileziğimiz yirmi ölümsüz. iki kat eşyalı. Kalkan on iki güç sersem on ölümsüz. Bilezik küpemiz yirmi eşyalı. Kolyemiz on kritik bin beş yüz H P ve ayakkabı da on kritik bin beş yüz H P'li. Ben şu dolunaya bayıldım arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum size.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Şöyle hatta K D P'yi çıkartalım. Tam bir kule canavarı arkadaşlar. Yani ben bittim bu dolunaya. Kuşağımız da şu şekilde yirmi bir emişli ve sekiz orta hasarlı. Böyle bir karakterimiz. Kırmızı şans kutularımızı açacağız. Korları açacağız. Rado sandıklarını açacağız. Bol bol etkinlik bizi bekliyor bu karakterde. Belki de bu video sadece bu karakter özel olabilir. Şimdilik bakalım korlarla devam edelim. Şimdi arkadaşlar korları açıyorum ben böyle hızlı hızlı. Aç abi hepsini.
Aç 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 seri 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 seri. Bunlar üst üste gelmiyor mu? Gelmiyormuş. Aç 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 hepsini aç. Buradan bir tane bana mat ver, beşte beş ver, ne veriyorsan ver. Sen de açıldın mı abi? Gel. Şimdi Simyacı Bey, arındırma diyorum. Uzun zamandır sana gelmemiştim. on x'lerden başlıyorum. Buraları hızlandırayım, canını sıkılmasın. Arkadaşlar korlar yani bitmiş bitmiş yani. Ben bir tane bir antika çıkartamadım buradan. Yani yazık, başka bir şey demiyorum. Korlardan yüzümüz gülmedi veya şansı çok düşürülmüş. Ben bu ne abi ya? İsyan mı edersin, ne yaparsın? Gelelim Razo sandıklarının açılımına. Hepsinin kaç açılımı? üç açılımı var. Güzel abi. Hepsini açacağız. Buraları da hızlandıralım. En son bir hesap yaparız. Evet arkadaşlar, Razo sandıklarını açtım. Şöyle bakıyorum, sağlam bir zehir kılıcı var mı yerde? İlk öncelikle şunu alalım. Maalesef ee, King kılıcı var galiba buralarda bir yerde. Hemen ona bakalım. Neredesin King kılıcı? Heh. dokuz beceri. Aslan kılıcı var. on yedi ort. Beceri kitabını alalım. Kılıç çevirme kalsın. Ee, karanlığın sandığını açtım. Elektromanyetik pala. İşe yarar bir tane pet kitabı sandığı var. Maalesef titanlar var, işte carçurt var. Başka hiçbir şey yok. Orkide çan da çöp. Ee, başka bir şey var mı abi unuttuğumuz? Hayır. Maalesef yok. Çer çöp arkadaşlar. E, Razolalardan istediğimiz kârı elde edemedik. yüzde iki kılıç savunması neyimize yarayacaksa artık. altı ort. E, pet kitap sandığını açmıyoruz. Bırakıyoruz. Titan kalsın abi üstümüzde. Şuna bakalım. beş ort maalesef. Şimdi gelelim asıl olayımıza arkadaşlar. Asıl olayımız bizim kırmızı şans kutuları. Bunlardan neler çıkıyor? yirmi saatlik kemik çıkıyor. yedi günlük lollipop çıkıyor. iki saatlik de kemik çıkıyor. Yani ne ararsan var. İstemediğin her şey çıkıyor. Şöyle ben K D P'yi takacağım arkadaşlar. Evet. Birinciden başlıyorum. Gazamız mübarek olsun. Öfkemizi de yakalım şöyle. Hadi bakalım. Ee, marka. Markayı alırım abi. Savunma markası aldık. Açtım. Yeni eşya diyorum. Sırlar yüzüğü. Bu karaktere yarayabilir aslında, biliyor musunuz? Ama devam edeceğim ben. Bekçi imzası. Ee, yaramaz. Sırlar yüzü. Ben seni alacağım ya. Bu karaktere yarayabilir. Ee, ejderha kutsaması yaramaz. Mete taşı yaramaz. Metin yüzüğü yaramaz. Demir mühürü hayır. Hayır. Hadi.
Hadi zorlama. Son. Ejderha parşömeni mecbur alacağız. Devam. Petis bir parşömeni. Nar suyu. Genişletilmiş depo. Hayır. Gök mavisi iksiri. Ve iki e, saatliğine savunma değeri. Savunma kemiği çıkardık bir adet. Alalım abi savunma kemiğimizi. Pelerin, özüt, sırlar yüzüğü, üçüncü el. E, parşömen alınır. Parşömen alınır. Özüt. Savunma markası alınır abi. Marka, ay madalya pardon. Bir marka daha. Bir marka daha. Dedektör, tecrübe yüzüğü. Tecrübe yüzüğü tekrardan. Madalya. Rüzgar ayakkabısı, duygu çantası, gök mavisi iksir, duygu maskesi. Son demir mühür mecbur alacağım, mecbur alacağım. Ve üç günlük lollipop. Ee, yedi gün çıkar mı? Çıkabilir. Ama değişilir mi? Eğer yedi gün çıkarsa yedi gün alırız ama yapacak bir şey yok. Şöyle hayırlı uğurlu olsun diyelim. üç günlük lollipopumuzu takalım. Belki hiç çıkmaz arkadaşlar. Çıkarsa da üzülürüz artık. Yapacak bir şey yok. Petis bir parşömeni, metin taşı dedektörü, rüzgar ayakkabısı, gök mavisi iksir, dedektör, ay özütü ve savunma markası. Eh. Küre parşömeni, demir mühür, özüt, saldırı markası alınır, alınır. Kat bileti, yüzük, üçüncü el, iksir, e, saldırı markası alırım. Savunma markası, onu da alırım abi. Sırlar yüzüğü gerek yok artık, var zaten. Hız iksiri, pelerin, iksir, metin taşı, rüzgar ayakkabısı, e, saldırı markası alırım, alırım. Özüt, pelerin, tekrar pelerin, yeni düzen kartı ve saldırı markası. Genişletilmiş depo hayır. İçgörü küresi tabii ki hayır. E, savunma markası aldım. Saldırı markası bunu da aldık. E, bir adet daha yirmi saatliğine üç yüz puan savunma. yirmi saatlik. Şöyle bakalım. Aynen hayırlı uğurlu olsun. yirmi saatlik artık savunma kemiği, yapacak bir şey yok. Keşke beceri kemiği çıksaydı. Eşyayı kabul et diyorum. Yüzük, dedektör, protein lokması, ay özütü, demir mühür, dedektör ve
God. Oh my god, oh my god, oh my god.
gerçekten mükemmel. yirmi saatliğine otuz savunma. Harika, harika. Dedektör, yaşam, çanta, demir mühür, duygu çantası, güneş, ay pardon ay özütü, yüzük. otuz M'ye çıkmışız. Allah kafa gitti. Al abi al. Kemiği gördükten sonra benim kafa komple gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın, otuz M para harcadık. Bir adet de iki saatliğine beceri kemiği. Harika, muazzam. Devam abi. Pelerin, petismi parşömeni, iksir, ejderha parşömeni al abi, lazım olur al. Üçüncü el, yeni düzen kartı, özüt, hız iksiri, gök mavisi iksir, e, savunma markası alırım. Alırım abi. Al, almak istiyorum, tamam. İksir, Parşömen. İksir tekrar. Güneş özütü. Mor iksir. Sırlar yüzüğü. Metin taşı. Dedektör. Son. Metin taşı dedektörü maalesef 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 çok kötü oldu bu. Ee, otur zayıf zayıf geçti yani. Kötü geçti. Pelerin. Ee, saldırı markası alırım. Bir tane daha kemik verir misin bana? Bir adet daha kemik istiyorum senden. Markamızı da aldık. Hadi bakalım. Markamızı diyorum. Ee, neydi bunların adı? İşte markayla alınacak. Abi ismini unuttum gerçekten. Saldırı markası. Heh. Markaydı zaten adı ya. Ay yüzütü. Tecrübe yüzüğü. Yeni düzen kartı. Kemik. Kemik gel gelecek mi acaba? Değiş ya. Pelerin. Ee, savunma markası alalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi iki saatlik savunma kemiği ve şunu, şu muydu? iki saatlik beceri kemiği. Bunlar iki saatlik ve yirmi saatlik beceriye karşı koymalı kemik. otuz beceriye karşı savunmalı. Abi nefesim bitti. Ve otuz yirmi saatlik <coughs> pardon arkadaşlar, yirmi saatlik, e, üç yüz savunmamızı arttıran kemik. Harika bence. Tam bir farm canavarı oldu. E, saldırı markası çıkart, saldırı kemiği çıkartamadık ama üç günlük lollipopumuz var. E, güzel oldu bence, ben beğendim. Şimdilik devam edelim arkadaşlar. Bu karakterde gördüğünüz gibi muazzam bir karakter. E, artık, artık isterseniz bu karakterde nasıl neler yapıyorum, farm yapıyor muyum, e, arkadaşım neler yapıyor, hepsini sizlerle paylaşabilirim. Tabi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdilik devam edelim. Arkadaşlar o kadar kemik çıkarttık. Bunun şerefine bir adet efsun değiştirmeyi kullanıyorum. Zırhıma bu efsun gelmişti gördüğünüz gibi. Hadi on beş ateş getir bana. Elimle kapatıyorum ya da kapatmıyorum ya. Direkt atıyorum. Attım abi. Gelmeseydin daha iyiydi. Gelmeseydin daha iyiydi. Yani sağlık olsun, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk etap için yirmi adet neydi bunun adı? Kırmızı şans kutusu aldım. Başlıyoruz abi. Kutsama küresi hayır. Yeni eşya. İçgörü hayır. Sırlar yüzüğü hayır. İksir hayır. Savunma alırım abi markayı. Devam. Hız iksiri maalesef. Taş sanat kitabı. Hmm. Hayır abi, istemiyorum. Yeni düzen kartı istemiyorum. Saldırı alırım. Açtım. Metin dedektörü hayır. Savunma. Savunma. Hadi artık kemik ver bana lütfen ya. Kemik ver. Ben kemik istiyorum senden. Mavi iksir yok. Madalya yok. Yaşam yok. Pelerin yok. Ee, fiyat artmaya başladı arkadaşlar. Son denedim. Savunma geldi. Güzel abi. Açtım. Yeni eşya şansı. Yeni eşya. Bekçi imzası.
Yok hayır, bu yaramaz. Rüzgar ayakkabısı hayır. Metin taşı hayır. Hayır. Son hayır. Rüzgar ayakkabısı alalım. Alalım. Fiyat artıyor çünkü. Hayır. Dedektör hayır. Ay, slota vurduk. Bekçi imzası geldi yine. Bu ne? Ee, aynen aynı şey değil mi? Karıştırmayayım. Metin taşı. Pelerin ve son başlangıç kartını alalım arkadaşlar. Tecrübe yüzüğü. Saldırı alırım. Madalya. Rüzgar ayakkabısı. Madalya. Yine madalya. Yaşam. Pelerin ve son olarak bir tane daha bastım. Alalım artık, mecbur alacağız. Paramız az. Açtım abi. Tekte saldırı markası güzel. Açtım. Maalesef. Alalım abi demir mührü alalım. Alalım. Hayır. Saldırı alırım. Devam. İstemiyorum bunu. Bunu da istemiyorum. Seni hiç istemiyorum. iki saatliğine güzel. Güzel. İlk kemiğimi çıkardım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşime. Devam. Hayır. Hayır. Yine pelerin geldi. Sırlar yüzü. İksir. İçgörü. Demir mühür alalım. Devam. Tekte küp. Küp. Ne küpe. <laughs> Devam. Güzel abi. Eşyayı kabul et. Alırım. Hop. altmış K. yüz yirmi. iki yüz kırk. dört yüz seksen. Alırım abi markayı da. Hadi bir kemik ver bana yirmi saatlik lütfen ya. Geçit bileti. Savunma alalım abi. Hayır. Hayır. Parşömen. Hmm. Alırım parşömeni de. Savunma alırım. Hayır. Dedektör hayır. Ee, hayır. İstemiyorum seni de. Saldırı alalım. İlk turumuz böyleydi arkadaşlar. Bir yirmi adet daha alalım bakalım. yirmi saatlik kemik inşallah çıkartırız. Hadi bakalım. Yer dağınıklığı için gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Yeterli yerim yok. Ee, yirmi iki tane yok. yirmi tane daha aldım. kırka tamamladık toplamda. Ben de on tane açtım. elli adet kırmızı şans kutusuna bakalım. Açtım abi. Hayır. İstemiyorum ya. Kemik ver bana. Hadi. Alırım saldırıyı. İkinci envantere geçelim. Burada yokmuş. üçe geçelim. Tabii ki de burada var. Devam. Saldırı alalım. Saldırı markası alalım. Devam. Hayır.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Abi yirmi saatlik beceri kemiği çıkardım. Helal olsun. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Devam hadi. Bu gazla var ya, dibine dibine vururuz biz. Bekçi imzası istemiyorum senden. Hayır. Ama para artıyor bak. Nar son son. Alalım bunu. Maalesef alalım. Paramız yetersiz. Parşömen alırım. Parşömen alırım. Devam. Hayır. Saldırı markasını alırım tabii ki de.
Genişletilmiş depo. Gerek yok. Çanta gerek yok. Güneş yüzüstü gerek yok. Adam artık hadi. Savunma markası güzel. Savunma. Sırlar yüzüğü. Ay yüzütü. Savunma. Duygu çantası. Yeni başlangıç kartı. Ejderha kutsaması. İçgörü. Parşömen alırım. Açtım abi. Sırlar yüzüğü. Metin taşı. Pelerin. Küre parşömeni. Pet ismi parşömeni. E, bunu alalım arkadaşlar. Biraz para alıp geliyorum hemen. kırk M kadar aldım arkadaşlar. Son kaç sandığımız? dört, sekiz, dokuz sandığımız. Hadi bakalım bir yirmi saatlik kemik ver bana. Savunma markası alırım abi. Hemen değişelim. Madalya istemiyorum. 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 Üçüncü el. üç gün boyunca. Hasan kardeşim ihtiyacın olur mu? Hayır, hayır, hayır. Devam. Savunma alırız. Hadi bir kemik ver bana lütfen ya. Lütfen bana bir kemik daha ver. Sırlar yüzüğü hayır. Hayır. Hadi kemik, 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 kemik. Kemik istiyorum. Bir adet daha kemik istiyorum. yirmi saatlik. Başka bir şey istemiyorum. Çöp ver hepsini tonla. Hadi abi. dört yüz seksen K. dokuz yüz altmış. Alalım savunma markasını. Devam. Saldırı markası. Devam. Duygu çantası ne abi ya? Duygu çantası ne ya? Devam abi. Saldırı. Bak son iki. Lütfen. Yeni eşya. Yeni eşya. Yeni eşya. Hadi abi. Hadi abi bana kemik ver. Kemik istiyorum. Hadi on beşe çıktık ya. Alalım mecbur bunu. Bende de para yok arkadaşlar. O yüzden param az. Ve maalesef bunları alıyorum. Metin taşı, güneş özütü. Madalya, kemik. Kemik istiyorum. Son para bak. Son. Allah kahretsin ya. Hiç yoktan arkadaşlar iki kemik çıkardım. Bir tanesi yirmi saatlik. Neredesin kemik? Ee, yirmi saatlik beceri kemiği. Harika bence. Hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar Özgün Alasius yani, e, bir adet Zodyak yayı aldı otuz bir ort ve bir adet kuşak yaptı yirmi dört emiş. İkinci demine buna yirmi dört emiş yakaladı. Harika bir kuşak oldu gerçekten. Şimdi, e, omuz kuşağı değil kombinasyon diyorum. İki kuşak kom-, hayır ya pardon. E, bonus emişi diyorum. Evet. Kuşağı koyuyorum. Silahı koyuyorum. Gördüğünüz gibi doksan altı yüz kırk dört saldırı değeri, altı saldırı hızı, yedi ortalama hasar veriyor. Bence gayet güzel. Ee, bunun bir üstü de sekiz verecek zaten. otuz bir ort bir Zodiac yay. Seterisi de oldukça yüksek. Şöyle tamam diyoruz. Ee, şöyle ilk biz takalım hatta o takmadan.
Hayırlı uğurlu olsun Özgün kardeşime. Şöyle göstereyim. Devam edelim bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yakın zamanda bin beş yüz abone olduk. En başından sonuna dek desteklerini esirgemeyen, başta Anka loncası olmak üzere tüm abone olan arkadaşlarıma sonsuz şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Hedefimiz iki bin abone. Bakalım ne kadar bir sürede ulaşacağız. Daha fazla da uzatmayalım. Tekrar ve tekrardan buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
This is your moment, now is your time, so prove yourself and